Teknoloji alanında bu yenilikler yapılırken İzmir'de ise efendim ölü balıkların binlercesinin, hatta belki yüz binlercesinin sahile vurması konuşuluyor, gündem oluyor. İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay e, konuyu şöyle özetledi. Bu balıklar buraya ait değil, gemilerle getirdiler dedi. Dedi gerçekten.
Bizim e, denizlerimizin türleri değil. Daha sonradan buraya taşınmış türler. Ve muhtemelen e, gemilerle taşınma sonrasında iklim değişikliğinden yararlanarak e, çoğalıyorlar ve kör, körfezimizde baskın bir e, tür haline geliyorlar.
Şimdi tabii İzmir'de çok konuşuluyor. İzmir'in yerel gazeteleri de, e, yerel basını daha doğrusu e, ciddi anlamda Büyükşehir Belediyesi'ni sıkıştırıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin cevabı ise e, denizlerdeki sorumluluk bakanlıklara ait, bize ait değil oluyor. E, dolayısıyla İzmirliler arasında böyle bir e, sahil kirliliği, temizlik kirlilik tartışması devam ediyor. E, e, tabii burada yani suçu başkasına atmak mı yoksa sorunu çözmek mi? Bu da ayrı bir e, konu. Biz çok fazla yorum yapmak istemiyoruz e, bu duruma. Çünkü e, ortada bir pislik var ve bu pisliğin temizlenmesi gerekiyor. E, kim temizleyecek e, tartışmasından öte o pisliğin önce bir oradan temizlenmesi, artık o körfezin e, temiz hale gelmesi gerekiyor ki e, Cemil Bey'in de e, ben beş yıllık sürede denize girmeyi, körfezde denize girmeyi e, vaat edemem e, şeklinde oldu. Bunun da altını çizmek lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.